Oo babam, canım babam, nasılsın?
Oh çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk babam. Ne zaman gidiyorsun sen?
Nereye gidiyorum oğlum?
Baba gitmeden şu mirasları ver de öyle git.
He, siz beni ziyarete gelmediniz, miras için geldiniz. Tamam oğlum, hepinize pay ederim, merak etmeyin siz.
Baba ben senin en sevdiğin oğlun değil miyim? Şu Kayseri'deki iş anlarını bana bıraktın değil mi?
Hayır canım, en sevdiği kızı benim. İstanbul'daki villaları bana bıraktın değil mi baba?
Oh, biri Kayseri, biri İstanbul'daki villalar. Güzel güzel bırakırık tabi.
Hayır canım, dedemin en sevdiği torunu benim.
O ne demek ya? Beni daha çok sever tabii.
Lan susun, ben varken size miras mı düşer? Değil mi babacığım?
Sen sus asıl. Ben varken sana mı düştü miras?
Tabi canım. Kızım varken sana mı düştü lan?
Anne hayırdır? Bu ne demek?
Hayır oğlum hayır.
He, babam hayır işi mi yaptı?
Ne hayır işi ne hayır işi.
Zaten babama da yakışır hayır işi de. Baba şu miras işine gelelim.
Baba bir an önce şu miras işini halledelim.
Tabii tabii halledeceğiz.
Yavrularım siz ne mirasından bahsediyorsunuz?
Niye anne? Babamın bir sürü mal varlığı var.
Evet, dedem çok zengin.
Zengindi.
Yavrum babanız zamanında karıyla kızına malı mülkü yemiş bitirmiş.
Ne?
Ne?
Mal mülk yok mu?
Allah'ım yarabbim.
Oh be hanım. Nasıl gittiler inandılar ya. <laughs> Hadi sen bir çay doldur da içelim ya.